Mutfakta bir gidişat yok. Durmuş, yorulmuş, eli bile bez tutamaz hale gelmiş. Bütün enerjisini salonda harcamış. Yani mutfakta her şey olduğu gibi duruyor. Yani hiçbir şekilde yetiştiremeyecek. Mutfakta benim istediğim yerleri asla yapabileceğini düşünmüyorum.
Şimdi de mutfak teftişi sırası Derya Hanım'da. Umarız yapacağı yorumlar Aycan Hanım kadar sert olmaz.
Bu saatten sonra Emine ablanın kurtarabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Hatta banyoya hiç girmeden çıkacağını düşünüyorum. Ben kendisini çok güçlü bir rakip olarak görüyordum kendini. Ama mutfağın durumunu gördükten sonra Emine ablayı da artık rakip olarak görmüyorum.
Engin Hanımcığım.
Canımın içi buyur.
İsminiz yerlerde sürünüyor. Bu ne hal?
Bu işte böyle bir hal.
Kadın kendini kaybetti.
Sen de kendini çok yordun bugün Kadir.
Ha?
Her yer yağ.
Hiç bana yardımcı olmuyor ha.
Duvarlar tamam leş gibiydi de Kadir, sen de sabahtan beri bir fayans sildin ama.
Aa!
Patla patla patla. Evet doğru. Havalara uçuyor.
Kız seni kalkarsan boğarım.
Kalkmışsın zaten.
Bu da bir öyle söylüyor, bir böyle söylüyor.
Ne yapam, işlerim yürüsün.
Ne istiyordun? Sen duracaksın da ben mi silecektim mutfak dolaplarını?
Yok canım o kadar değil.
Ha?
Yukarıdaki dolapları sildi ama bak.
Dün finalde gayet net konuşuyordun kendinden.
Ama dedin ki ben yardım edeceğim. Sen kendin diyorsun. Ben sana dedim mi Kadir bağırdım mı, gel dedim mi, git dedim mi?
Daha ne o zaman, bir de yaptığımı da beğenmiyor.
Evet. Bazı insanlar bağırıyor diyor Kadir. Zıkkımın kökü gibi.
Onlar cırılsın yalandan.
Yani bak ben hiç öyle bir şey yapmıyorum sana.
Öyle yapmıyorsun ama lafı da sokuyorsun.
Lafını esirgemeyecek tabii.
Ben insanım canım. Ben şeyden topraktan yaratılmışım ki heykel değilim ya.
Senin ne kadarın kaldı haberin var mı?
Daha 20 dakikanız var.
20 dakikada buzdolabı mı, tezgah altı mı, cam mı, tuvalet mi?
Hiçbiri. D şıkkı hiçbiri. 10 dakikayı da bulamadım.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Vallahi Allah Allah bilir.
Şu cama bak, cama.
Maşallah herkes çok konuşuyor. Dışarıda herkese.
Çamur akıyor camdan.
Eyvallah bence de.
Kız sen cam cam dedin.
He, cam benim amcam.
Bugün ben seni hiç böyle bir cam silerken göremedim.
Sen bize gel.
He oldu.
Niye oturmaya gel?
Her yarışmacının marifetini görmeye eve gideyim.
Yo yo oturmaya gel. Görürsün ben sana iş yaptırır mıyım?
Camlara bak. Puan olarak bir kutu lokum götürürüm.
İçli köfte yaparım sana.
Yarım yamalak iş yapıyorsun Kadir. Bak bu köşe kaldı.
Sizi var ya parçalarım ha.
Ay.
Hayırdır Kadir? Ağzından yağ sökücü fışkıracak sinirden.
Şu şey kadınları gibi aman.
Oruç az beni günaha sokmayın.
Oruç tutuyorsan sakin olacağım.
Siz bana imtihan mısınız?
Ne bakma.
Ele de şey gamsız ki ba ele.
Ne yapam ne yapam.
Ha, yok siz sen bir ben bilmiyorum, olabilir.
Üf. Olabilir.
Olmayabilir ha.
Ha olabilirler.
Ha tamam o. Oğlum hiç sen varsın yoksun konuşuyorsun.
Lelo ben. O kurban olayım. Hay hay hay.
Hadi artık çıkalım mutfaktan Emine Hanım.
Bu makineyi çekmeyecek miyiz?
Bırakın makineyi Emine Hanım, vakit mi var? Siz esas camı silin.
O silecek ha.
Tamam da sonra hep camları Kadir'e bırakmışsınız demezler mi Emine Hanım?
Ama o benimle Kadir'in arasında.
O bu şu anda 83 milyonla aramızda. Dün finalde beni gömerken iyiydi.
He.
Yalnız bugün biraz kendinizi şaşırdınız. Niye böyle oldu sizce?
Ben yapmamışım ki böyle bir şey.
Nasıl yani?
Yani böyle iş güç şey yani dışarılarda.
E o zaman neye katıldın?
Ben de şey temizlik, evimin temizliğini yapıyorum.
Bütün yarışmacılarımız evlere temizliğe mi gidiyor Kadir?
Hayır yani temizlikten anlamıyor musun ki?
Anlıyorum, hem de çok iyi anlıyorum. Görmüyor musun?
E daha ne ya diyorsun ki ben?
Finalde gelecekler görmedik diyecekler Emine Hanım.
Diyecekler, her şey diyecekler bana.
Şuraya kolum girmedi, dur bu düşecek.
Ne derlerse hak ediyorsunuz yalnız.
Ama ben onlar kadar konuşup bağırıp çağırmıyorum ki. Hani kimseye de çok yorum yapmadım öyle kıracak şekilde.
Niye yapmadın? Günüm gelirse bana kötü şey yapmasınlar diye.
Yok vallahi yok, ben aha görürsün 5 gün geçsin sen görürsün gene ben aynıyım.
Kız seni vallahi Malatya'ya almayacaklar Emine.
Almıyorlar almıyorlar zaten sevmiyorlar artık bugün beni.
Kadir anladım. Emine Hanım susarak gününe oynadı diyorsun.
Aa, eğer ki öyle bir şey dediysem.
E onu ima ettin.
Hayır, ima ettim sadece, söylemedim.
Dış ses sen öylesin bizi düşman edersin ama bilmiyorum.
Hiç de kimseyi birbirine düşman etmem ben.
Ben bir şey demedim. Ben şu an fayanslara odaklandım. O da her yerde elektrik kablosu var. Ceylan beni tutmasın diye.
Çok köşelere girme, görünmeyen yerler puanını bulacaksın Kadir.
10 dakikayı zaten 50 kere sildim. Yani az daha tutup bağıracağım buldum diye. Götürüp evde kullanırım ben. <laughs> Anneme derim benim bugün 10 dakikam var.
Artık 10 dakikayı alır iftara götürürsün Kadir.
10 dakika hakkımı iftarda kullanabilirim. <laughs> Hocaya diyeceğim ki benim 10 dakikam var.
Peki söyle bakalım, orucunu 10 dakika erken açmak için hangi şehre gitmen gerekiyor?
Gaziantep.
Neden Antep?
7:20 geçe onlar açıyorlar. Çünkü her oruçta Miraç beni arıyor. Ben karnımı doyurdum diyor. Zıkkımın pekini yesin. Dedem rahmetli bize gelirdi İstanbul'a Ramazan'da bazen. Televizyonda sofrayı kurduk İstanbul için bekliyoruz ya. Altta Konya için iftar vakti diyordu. Dedem diyor ki gelin çorbayı doldur. Ben Konya'dan geldim, benim memleketim kondu, ben orucumu açacağım.
Deden çok espriliymiş Kadir.
Yer bezi nerede?
Hemen geliyor.
Camın içi var ya safi çamur ya.
Yer bezi büyük.
Yer bezi.
Ne?
Üf ödüm.
Ben de lades anladım.
Lades dedin de aklıma geldi Kadir. Eskiden Ramazanlarda hep ladese tutuşurduk.
İftar, ay eskiden ne toplanırdık. Halamgil bize girdi, biz teyzemlere...
Yani sen 40 yaşında mısın böyle eskiler meskiler?
<laughs>
Valla ben hayret ettim sana şimdi.
Kız benim ruhumu, benim içimde yaşlı bir adam var, sen bilmiyor musun?
Nereden bileyim sen?
Yaşlı bir adam değil, yaşlı bir kadın var senin içinde.
Bizim Eda diye bir arkadaşım vardı. Bana diyordu ki... <laughs> Seninle konuşurken babaannemle konuşuyormuş gibi. Bana oturuyordu. Mesela derdi ya da bir şeysi varsa anlatıyordu. Dedim ki kızım sen manyak mısın? Kalk bunu böyle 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 diyor ki. Ya sanki babaannemle dert. Her zaman iyisini eskiler bilir.
Eskilerin duasını da dilinden düşürmezsin sen artık Kadir.
Her zaman yaşlıların duasıyla ben buralara nasıl geldim? Yoğun bakımda baktığım hastaların duasıyla geldim.
Engin teyzeciğim.
Yok nene.
<laughs> Ya nene! Kız hiç adamın ağzının pervazı yok.
Yok nene.
Gördün Engin abla?
He.
Ay Engin.
Aynen katılıyorum.
Ne var canım, 60 yaşında bir teyze var karşımızda.
Yok 75 buçuk.
Ya.
Son 8 dakika.
Vallahi camı nasıl kurulayacağım ben onu düşünüyorum.
Gerçekten mi 8 dakika? Ben niye bu yarışmaya girdim ki bilmiyorum ki.
Kız o ne demek?
Yani demek kendime çok güvenmişim.
Onu zaten biliyorduk. Sen kendine güvendim dedin.
Ay bana yazık oldu.
Kendinize biraz fazla güvendiğiniz kesin Emine Hanım. Bu gidişle banyoya adımınızı atamayacaksınız.
Şimdi banyoya hiç girmezse puanım 1 olur mu? Onu salonla mutfağı gördükten sonra söyleyeceğim. Eğer salonu mutfağı gerçekten iyi yaptıysa ve banyoya girmediyse muhtemelen 1 vermem. Hakkını yemiş olurum o zaman.
Hadi Kadir hadi. Bırak artık şu camı da çıkın şu mutfaktan.
Ondan sonra finalde diyor ki mutfak camını Kadir sildi. Bilmiyorlar ki son 5 dakikada Kadir o camı sildi. Sonra Engin Hanım gibi.
He.
Ele kendine usta diyenler hemen şey yapıyorlar.
Özür dilerim.
Kadir hadi.
Tamam geldim dur. Ama ağzı da alın.
Kadir o kadar uğraştın ama Emine Hanım'ın istediği gibi detaylı bir cam temizliği olmadı. Haberin olsun.
Engin Hanım sizin bu detaylar hep kaldı ama kusura bakmayın.
Vallahi çok kaldı.
Sizin kadar usta değilim.
Oo.
Son 6 dakika.
Bırak. Bırak onu bırak bırak onu. Doğru banyoya git kalk. Hadi ben yere alıyorum çabuk.
Banyoyu
Bakma arkana süre yok.